Haksızlığı nasıl etsem ifade? Yetimin malını çalanlar gördüm. Kitabı güçlüdür sözler ziyade, içinde kırk türlü yalanlar gördüm. Benlik hırkasını sırta giyerek, itibar kazanır haram yiyerek. Kula kulluk eder ağam diyerek, menfaat peşinde olanlar gördüm. Yudum yudum içiyorlar nehiri. Bunlar olmuş hırsızlığın mahiri. Kuyruğa basınca saçar zehiri, nice çatal dilli yılanlar gördüm. Toplumun içinde bırakmaz zikri, ama yaradana bulunmaz şükrü. Nasihatı güzel, bozuktur fikri. İçimize fitne salanlar gördüm. Nasihatı güzel ama bozuktur fikri. İçimize fitne salanlar gördüm. Gönülden olmazsa alınmaz tadı, sahte Müslümanın edilmez yadı. Böyle ibadetin el görsün adı. Göstermelik namaz kılanlar gördüm. Sözeri der bunlar sevmez helalı. Fetva uydurarak yutarlar malı. Düşünmezler asla bir gün vebalı. Günah çukuruna dalanlar gördüm. Düşünmezler asla bir gün vebalı. Günah çukuruna dalanlar gördüm. Günah çukuruna dalanlar gördüm. Şiir ve yorum Şenol Şener.